Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ben Mature. Bugün bir nasıl yapılır videosu daha çekmek istedim. Öbürleri çok eskidiğini düşündüm. Ve bugün bilgisayardan da yapmaya göstereceğim. O yüzden bu video biraz daha iyi. Ne hissettirir animasyon genel olarak. Tabi ne hissettiriciler daha çok izleyecek bu videoyu ama animasyonda da püf noktaları falan sizlere göstereceğim. Benim bildiğim kadarıyla sizlere öğretmeye çalışacağım. Büyük bir ihtimal nasıl yapılır videolarının sonuncusu olabilir, emin değilim. Yeni bir şeyler bulmadığım sürece. Bu arada KineMaster Pro linkini falan da vereceğim. Camtasia linkini bulabilirsem onu da vereceğim açıklamalarda. İkisini de verebilirim. Açıklamalara bakarsınız. O zaman vakit kaybetmeden geçelim. Telefonda şimdi nasıl animasyon yaparız, nasıl ne hissettirir yaparız. Şimdi ne hissettire başlayacağımızda elimizin sıfır olduğunu düşünürsek, hiçbir bilgimizin olmadığını düşünürsek, hiçbir şey bilmiyoruz. Mobildeyiz, Pcden yapmayı bilmiyoruz ya da PC'de işte bilgisayarımız yok, mobildeyiz, nasıl yapabiliriz? Şimdi size onu göstereceğim. FlipaClip'i indiriyorsunuz arkadaşlar. FlipaClip, onun da linkini açıklamaya koyarım ben. FlipaClip'i indiriyorsunuz. Sonradan bu artıya tıklıyorsunuz. Bakın indirdiğinizde zaten böyle bir sayfa açılır. Move falan buralar boş olur. Project de boş olur. Bu artıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan 720p var, bir de 1080. Ben 1080'i kullanıyorum ama fark etmiyor. FPS'i 12 yapalım. Bu da çok fark etmiyor. Çünkü şu an şey yapacağız. Karakteri falan filan yapacağız. Odayı yapacağız. KineMaster, bir de KineMaster Pro var. Onunla da birleştireceğiz. Onları göstereceğim şimdi. İsmi hiç önemli değil. Sallayın. Buradan beyazı seçin arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağız buradan. Artıya bastık. Buradan 1080'i seçtik. 12 zaten önceki videolarımda bunları gösterdim. O yüzden buraları biraz hızlı geçeceğim. İsmi falan, odayı falan göstermemiştim. Onları da güzel bir göstereceğim. İsmini salladık. Background'u da beyaz yapalım arkadaşlar. Şöyle yapacağız onu da. Background olan kısma tıklıyoruz. Boya paletine tıklıyoruz. Buradan renklerden görüyorsunuz, renkleri değiştiriyorum. Şu an bunu en tepeye çekip beyaz yapıyoruz ve tamam diyoruz. Create Project dediğimizde karşımıza böyle bir yer gelecek. Şimdi ne yapmamız lazım onu göstereceğiz. Şimdi böyle bir sayfa karşımıza çıktı. Beyaz bir ekran var. Şimdi ne yapacağım ben? İlk başta kendi özgün olun bence. Ya benim fikrim özgün olun. Kendi fikrinizi de siz bulun. Kendi fikriniz olsun. Kendi karakteriniz, kendi her şeyini kendiniz yapın. Hazır pekleri benim fikrim kullanmayın. Çünkü kendinizi geliştirmek istiyorsanız eninde sonunda kendi karakterinizi yapmanız gerekecek. O yüzden kaçmayın. En baştan kendiniz yapmaya başlayın. Şimdi neyle başlayabiliriz? Oda yapımıyla başlayabiliriz. Şimdi odayı nasıl yapacağım? Bakın şurada bir cetvel var. Cetvele tıklıyoruz.
Bakın cetvel geldi, tamam mı? Sonra odanın arkasına şöyle bir klasik bir oda yapacağız şimdi. Çizgi çekiyoruz. Kalemin boyutu sizde ayarlı değilse şuna tıklıyoruz. Arkadaşlar bakın, buradan rengi seçebilirsiniz şu an gösterdiğim yerden. Buradan rengi ayarlarsınız siyah. Buradan kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle arttırıyorum. Bence arka plan için 50 ideal. Şöyle benimkine göre 50 tabii. Siz kendinize göre belirlersiniz. 50 şöyle falan. Arka plan için ideal. Sonra buradan kalemleri seçebilirsiniz. Ve farklı kalemlerimiz var. Benim seçtiğim üçüncü olan. Bir de buraya bastığınızda genel bir yer var. Bu silgi arkadaşlar şuradaki. Mesela şöyle bir şey yazalım. O yazdığınız şeyleri silebilir şöyle. Bu silginin de ayarları var. Bu şeyini ayarlıyor. Kenardaki ya bunlar biraz daha detay. Bunları öğrendikçe şey yaparsınız. Bu silginin boyutu mesela bakın böyle kocaman. Şöyle yaparsak küçücük oluyor bakın. Gözükmüyor bile. Biraz daha büyüteyim de görün. Bakın daha küçük. Böyle kocaman oluyor. Bunlar zaten detay dediğim gibi. Bunlar sonradan kendiniz yapa yapa öğrenirsiniz zaten. Ben bunları biliyorum ama. Sonra mesela bir şey kafa çizdik. Böyle gülüyor. Bu gösterdiğim, ben buna halat diyorum. Bu halat ne işe yarıyor derseniz mesela şu yüzünü çıkaralım demek. Çıkarmak istiyorsam bunun etrafından böyle alabiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Bu halat bu işe yarıyor. Boya kovası zaten dokunup şöyle alabilirsiniz. Bunları zaten biraz kurcalamanız lazım arkadaşlar. Bakın dokunumuna boyuyor. Bir de yazı var. Yazı ben KineMaster'dan yapıyorum genelde. Çünkü buradaki yazı tipleri pek iyi olmuyor. Ya ben sevmiyorum. Böyle şeyler falan var ama çok güzel değil bence. O yüzden ben buradaki yazıları kullanmıyorum. Genel olarak böyle. Şimdi oda yapacaktık biz. Şuraları falan bakın silgiyle silelim. Bir saniye, niye silmiyor bu? Layer'la mı alakalı? Brush moment. O zaman şu halatla silebiliriz. Tamam, şimdi sayfayı sildik. Sayfa bomboş. Oda nasıl yapacağız? Cetvele basıyoruz. Arkaya bir tane çizgi şöyle. Kafanızda canlandırın ya. Bakın orada bir çizgi oldu. Şimdi duvar ve şeyi anlamak için boyayalım orayı. Duvar ve yeri anlamak için. Onun farkını kafamızda canlandırmak için şöyle boyayalım. Orada duvar, orada yer. Yer hangi renk olabilir mesela? Daha ince bir renk olabilir şöyle. Daha iyi gibi. Ama duvar çok şey oldu. Duvarı farklı bir renk yapalım. Mavimsi yapalım mesela. Şöyle mavi yapalım. Tamam, güzel. Sonra masayı yapacağız. Masa için şöyle bir çizgi çekiyorum ben genelde. Aynılarını yaparsanız güzel olabilir sizin için de eğer hiçbir şey bilmiyorsanız bakın. Yeri çok yüksek yapmışız. Öyle bir hata yapmışız. Bunları geri alalım en başa. Çizgiyi az daha aşağıdan yapmamız daha iyi olur. Şöyle yaparsak bizim için daha iyi olabilir. Tekrar aynı şekilde boyuyorum. Yaptıkça pekişiyor arkadaşlar. Önemli olan yapmanız. Çok çok yapmanız. Masayı yapacağız şimdi bakın. Şuradan da bir çizgi çekiyorum. Düz bir çizgi çektim. Çapraz aşağı indirdim. Benim yaptığım masa tarzı. Çapraz aşağı indirdim. Bir tane düz aşağı indirdim. Bu kadar basit aslında masa. Benim yaptığım masa.
Ha, layer mantığı var. Önceki videolarımda anlattığım için buraları biraz hızlı geçiyorum. Layer mantığı var. Layer ne derseniz. Layer biraz karışık ama yapmanız lazım. Bakın. Birinci layer arka plan oluyor benim genelde. Masayı ben genelde buraya çizmem. Ben masayı genelde üçüncü layer'a çizerim. Masayı çizelim şöyle üçüncü layer'a. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Masayı çizdim ya, içini boyuyorum. Çok hızlı yapıyorum. O yüzden bir tık böyle şey oluyor köşeler falan. Masanın içini boyadım bakın. Arka plan normalde eğer birinci layer'da olsaydı teker teker, bakın birinci layer'e koyayım ben bunu sizin anlamanız için. Birinci layer'da olsaydı bu boya kovası, bakın şurada çizgiler kaldı, gördünüz mü? Üçüncü layer'e koyduğum için ben bunu, oradaki çizgiler olmayacak boyadığım zaman. Layer mantığı şey aslında. Buradaki fark, bakın sildiğimde arka plan gitmiyor. Sadece 3. layer'daki şey gidiyor da bu silgiye bir şey oldu, bozuldu bu. Bunu sıfıra çekmem. Bunu şöyle yapacağız. Aynen 100 olacak bu. Yo. Ha, tamam, şu opaklığı arttıracağız. Kusura bakmayın. Heh, bakın. Arka planı silmiyor. Sadece 3. layer'daki şeyi siliyor. İkinci layer'e çizdiğimiz şey de 3. layer'ın arkasında, birinci layer'ın önünde oluyor. Olay bu aslında. Şunu da koltuk olarak düşünürsek güzel oldu. Şöyle koltuk güzel olmadı yani göstermek için. Koltuk kırmızı olduğunu düşünelim. Şöyle kırmızı bir koltuğumuz. Aa bakın neden olmadı derseniz 3. layer'ı kapadığımız zaman neden olmadığını anlayacaksınız. Bakın boyadığımda komple boyuyor. Çünkü şu aşağı tarafı kapatmamız lazım. Bakın buraya gözükmeyecek zaten. O kadar da önemli değil o yüzden. Bakın şöyle şurayı şöyle yaptığımız zaman, boyadığımız zaman olmuyor. Çünkü hala bakın şu aralık açık, bu kadar bile fark ediyor. Buraya da kapayıp boyadığımız zaman olacak. Bakın oldu. Ve 3. layer'ı açayım, bakın. Oldu şu an. Karakteri buraya koyup böyle oturtabilirsiniz. Karakter böyle kollarını şey yapar. Ama onu 3. layer'dan yapacağız. Premium alırsanız sizin işinize gelir arkadaşlar. Çok sürekli kullanacaksınız, premium almanızı tavsiye ederim. Benim bazı şeylerimde var premium. Ve kollarını koyar falan. Böyle güzel karakter de yapabilirsiniz. Hatta koyayım şöyle karakteri de. Şöyle bir tane de kafası olsun. Bu karakterimiz diyelim. Bunu nasıl alacağız derseniz, şu karakteri bir tane rengine boyayayım. Tamam. Bakın bu karakterimiz. Ben bunu genelde SS alıp kırpıyorum kenarlarını. Telefonda mecburen böyle oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Orada kalitesi falan düşüyor ama ne kadar kaliteli yapabilirseniz o kadar iyi. Telefonda dediğim gibi kalite şey olmuyor. Bilgisayarda kadar iyi olmuyor. Siz ne kadar profesyonel olursanız olun. Tamam, videoyu yaptık diyelim. Karakteri yaptık. İşte yürüme animasyonu falan da şöyle göstereyim başka bir animasyonla. Bakın burada mesela kollarını kaldırma animasyonu var galiba.
Bu ne animasyon? Evet, kollarını kaldırıyor. Yürümeyle aynı mantık zaten. Bakın teker teker onion kısmı var. Şöyle orayı da göstereyim. 3 noktaya tıklıyorsunuz. Buradan onion'u açıyorsunuz. Bakın şu an açtığım şey, bunu açık yapıyorsunuz ve önceki kareyi gösteriyor. Bu sayede daha kolay çizebiliyorsunuz. Bakın gözlerini de çizmişim ben. Gözleri de bir tık aşağı bakıyor. Anladınız mı mantığı? Olay bu. Bu yürümeyle aynı mantık aslında. Yürüme mesela araba yapmıştım. Bir tane motor yapmıştım ben. O da bayağı güzeldi. Bakın şöyle. Bakın bu da animasyonu, bunun da çok tatlı. Bakın motorcu böyle motorda tekerlekler dönüyor. Onu nasıl yaptım? Mesela tekerlekleri döndürdüm. Olayı bu aslında. Tekerlekler birinci layer'da. Halat yardımıyla az çevirdim. Yerine koydum. En sonunda bunlar dönüyor gibi oluyor. Bakın böyle oluyor. Sanki cidden tekerlekler dönüyor gibi oluyor. Bir de her karede mesela arabayı biraz sektirdim. Bakın. Araba aşağı yukarı oynadığını fark edersiniz. Olay bu. Yürüme animasyonda aynı mantık. Kapak, her şeyi yaptık. Yürüme animasyonu falan. Videoyu bitirdik. Kapak fotoğrafında sıra. Kapak fotoğrafını da FlipaClip'ten yapıyorum. Mesela en son yaptığım kapak fotoğrafı gerçekten tatlı oldu. Nasıl yaptın dersiniz. Şu alıyoruz arkadaşlar. Çiziyoruz ya. Arka planı boyadım böyle. Ondan sonra beyaz boya aldım. Beyaz rengi aldım. Pardon, bu kalem değil. Rengini beyaz yaptım. Şuradan bir tane daha çizdim. Onion'u açayım hatta ben. Açık zaten. Şurayı silsek yeter. Buradan bakarak yapmam benim için daha mantıklı olur. Birinci layer'ı alacağım gözükmesi için. Tam boyadım. Sonra dağları çizdim, tamam mı? Şöyle beyazla dağları çizdim diyelim. Rastgele. Onun önünü kapattığım zaman bakın dağ şeyleri içini beyazla boyadım. Ya benim için kolay artık bunlar. Alıştığım için kolay geliyor. Normalde çok uzun sürüyor ama ya kolay geliyor. Sonra rengini biraz kalınlaştırdım. Bir alt katmandan çizdim. Onu da için boyadım. Öyle böyle böyle yaptım arka planı. Bir tane arka plandan esinlenerek yaptım. Başka bir arka plan bulmuştum. Neyde hata oldu mesela bilmiyorum. Yani aynı renk olduğu için. Ya böyle böyle yaptım arkadaşlar. Sonra da önüne karakteri çizdim. Karakteri nasıl çizmişim bakalım hemen. Bakın şöyle yapmışım. Şu layer'ı kapatayım. Böyle bir palto çizmişim. Benim karakterin kafasında şöyle silerek kesmişim. Çok basit aslında. Şöyle silgiyle silmişim. Şu arta kalan kısımlarını silmişim. Böyle bir karakter. En sonunda da bu olmuş. Kapak fotoğrafını da aynı şekilde. Bir saniye, <laughs> kafası yok.
Bug'a girdi. Sonra SS aldım. Sonra bir tane de yazı ekledim. Öyle KineMaster'a geçelim şimdi. Hemen orada da göstereyim. FFlipaclip'te bu kadar. İstediğiniz gibi çizebilirsiniz her şeyi. Şimdi KineMaster'a geçelim. Geldim arkadaşlar. KineMaster'da da ne yapacağız? KineMaster'da ne yapacağımızı bilmeyenler için artıya tıklıyoruz burada. İlk açıldığında böyle bir ekran geliyor. Tabi bende burada 375 tane proje var ama sizde hiç olmayacak. Artıya tıklıyoruz. Buradan bunu seçmeniz daha mantıklı olur ne hissettirir videosu için. 16/9 olan daha iyi olur sizin için. Ondan sonra geliyor buradan. Buradan bakalım. Benimle alakalı bir şey var mı? Yok. Odanızı bulmanız lazım. O yaptığımız odayı SS almıştık ya, onu bulun. Ben hemen bulup geleyim onu. Ya benim kendi odamı bulup geleyim hemen. Buldum arkadaşlar, ekledim. Ondan sonra işte konuşma baloncuğu nasıl ekleyeceğim derseniz medya. Buradan Mature Pack. Ya benim burada yani. Sonra konuşma baloncuğunu alıyorsunuz medyadan. Bakın arka planı medyadan, baloncukları falan katmandan, yanlış söyledim. Katmandan, medyadan. Arka planı normal medyadan direkt buradan ekliyorsunuz. Baloncukları işte hareketli şeyleri falan da katmandan ekliyorsunuz arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Bu önemli bir şey. Buradan yanlış yapabilirsiniz. Ben konuşma baloncuğunu bulayım. Buralarda bir yerde. Şu olsun. Bu değil aslında ama. Hadi bu olsun diyelim konuşma baloncuğumuz. Buraya ekliyoruz konuşma baloncuğunu. Bu benimki değil aslında ama garip geldi. Neyse. Sonra katmandan işte metinden tam beyaz oldu. Rengini şuradan değiştirebiliyoruz zaten. Buraya koyalım. Şu tam yerini hizalayalım şöyle. Tamam. Bakın geldi buradan. Hatta şurayı da birazcık uzatabiliriz şöyle çekerek. Selam, abone olup like at. Mesela daha kısa olsun istiyorum. Ne yapacağım? Bunu ortadan tıkladığımda burada makas var. Oynatma başlığının sağ tarafını kes diyoruz, tamam mı? Yok öyle demiyoruz. Oynatma başlığını böl veya ikisini de kullanabilirsiniz ama şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Eğer ilk başta yazıyı keserseniz, bakın hemen göstereyim. Oynatma başlığını böl dedim, yazıyı sonra çöpe attım. Sonra sağa sola kaydırmadan baloncuğa tıklıyorum. Oynatma başlığını böl dediğim zaman ve çöpe attığım zaman bakın yazı gidiyor, gördünüz mü? O yüzden böyle bir durumda şey yapmanız daha mantıklı. Yani sağ tarafını kırp demeniz daha mantıklı. Sağ tarafını böl demeniz. Sonra bunu da bölelim. Oynatma başlığının sağ tarafını. Bakın yazı kaybolmadı. Selam. Abone ol, like at. Bakın böyle. Sonra buna tıklıyorsunuz zaten. Export dediğinizde kaydoluyor. Arkadaşlar şimdi bilgisayardan göstereceğim. Bilgisayardan yapacağımız program Camtasia. Camtasia benim bozuk.
Şimdi size onu göstermek istiyorum. Camtasia'yı aynı mantığı bir program buldum. Ondan size yardımcı olacak. Ondan bahsedeceğim. Aynı mantığı zaten. Bakın New Project diyoruz buradan. Buradan geliyor. Benim bozuk. Şu an şöyle kenara çekeyim. Buradan Import Media falan diyeceğiz. Bakın bunun aynısı zaten. Mantık olarak aynısı. Sonra da bir tane de video izleteceğim size. Benim Camtasia'm bozuk. Ice Cream Video Editor'e bakalım. Bu arada programda sıkıntı var mı? Yok. Az önce bir sıkıntı oldu. İkinciye çekiyorum. Bakın. Burada dosya ekleden istediğiniz dosyayı ekleyebilirsiniz buraya. Bakın mesela bunu ekledim. Bunu getirip böyle koyduğum zaman buraya geliyor bu 3 saniye. Bir tane daha koyarsam 6 saniye oluyor. Aynı Camtasia'da öyle koyacaksınız. Mesela bu benim kendi karakterim. Bunu koydum. Bunu koyduktan sonra mesela bu green screen, tamam mı? Bunu nasıl bunun üstüne koyacağız? Onu da şimdi hemen videoda izletmek istiyorum. Benim Camtasia'm bozuk olduğu için bir tane az önce videoyu izlettim zaten. Az önceki şeyden. Şöyle geçmiş diyelim. Tamam. Bakın şurada gösteriyor. Adam gösteriyor bizlere. Yeşil ekran görmüş olduğunuz gibi. Bunu ileri sarayım biraz. Buradan açtığı zaman bakın. Tolerance falan böyle ayarlar çıkıyor. Bakın burada yeşil şey var. Bu yeşil demek kırpacağı yer. Bunu arttırdığınız zaman burayı kırpıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Aynı katmanı koyuyorsunuz. Sonra da üstüne koyduğunuz zaman kırpıyor onu. Bakın dalgalı deniz yaptı. En sonunda nasıl oldu izleyin bakın. Bunu sadece green screen ne yaptı? Bakın green screen'le bunu yapabiliyor. Böyle arkadaşlar. Siz bilgisayardan da böyle yapabilirsiniz ama benim tercihim mobilden yapmanız. Yani mobilden yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha kaliteli yapabilirsiniz bilgisayardan ama bilmiyorum. İlk başladıysanız mobilden başlayın. Sonradan bilgisayara geçersiniz kendinizi geliştirdikçe. Ben geçmeye çalışıyorum. Biraz zorluyor ama bence mobilden başlamanızı tavsiye ediyorum. Daha kaliteli, daha öne çıkarsınız, anladınız mı? Farklı olduğunuz için daha fazla öne çıkarsınız. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi başka aklınızda takılan bir şeyler varsa onları da mutlaka yorumlara yazın. Bilgisayarda nasıl yapılacağını gösterdim. Telefonda da gösterdim. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs> Hoşçakalın, görüşürüz. Dediğim gibi like atıp abone olursanız da bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Hoşçakalın, görüşürüz. Gene aynı şeyler diyorum. Hadi bay bay, ben tek boş yapmadan görüşürüz.
Can you see the sun is shining on me? It makes me feel so free, so alive. It makes me want to survive. And the sky.